Merhaba arkadaşlar, iyi akşamlar. Yükselecek bir hisse senedini, uzun vade yatırım yapacağım bir hisse senedini nasıl buluyorum? Nasıl buna karar veriyorum? Siz nasıl bulursunuz? Yükselecek hisse senetleri acaba kısa vadede mi yükselir, uzun vadede mi yükselir? Acaba geçmiş grafikleri yükselecek hisse senetleri hakkında ipuçları verir mi arkadaşlar? Şöyle bir ekranımızı küçülttük. TradingView'de şöyle takip ettiğimiz hisselerin grafiklerine bir bakıyoruz arkadaşlar. Nereden başlayalım? Şişecam'dan başlayalım. Özellikle hani Türkiye'nin medarı iftiharı, hani dünyada iki numara diye hatırlıyorum şişe cam konusunda, cam konusunda. Geldiğimiz noktada Şişecam'ın nasıl bir karlılıkta olduğu, grafiğinin geçmişten geleceğe nasıl gittiğini hepimiz az çok biliyoruz arkadaşlar. Peki yükselecek hisse senedi nasıl anlaşılır? Geçmiş, geçmişteki grafiğine baktığımız zaman özellikle arkadaşlar benim takip ettiğim iki kriteri daha önce size söylemiştim. Önceki videolarımda hareketli ortalamaların ne kadar önemli olduğunu, aslında bütün o diğer hani M A C D'dir, Ichimoku'dur, yani bilmiyorum gerçekten teknik analizi bilmiyorum. Diğer bütün o göstergeler, diğer bütün o analizler aslında hareketli ortalamalara bağlı olduğunu düşünüyorum. Böyle bir duyumda daha önce YouTube konuşmalarında ekonomistlerin duymuştum, almıştım arkadaşlar. Şişecam'ın şöyle bir geçmişine bakalım. Bakın. Şu iki, iki çizgiyi sileyim. Aklımızı karıştırmasın onlar. Ne olduğunu da bilmiyorum. Geçmişte koymuşuz belli ki. Arkadaşlar şu en alttaki mor çizgi iki yüz günlük hareketli ortalama. Yani Şişecam'ın iki yüz gün boyunca fiyatını almışlar. Onun da iki yüze bölmüşler. Yani şuradan geçiyor. Şişecam'ın iki yüz günlük hareketli ortalaması. Şu açık mavi mi diyeyim? Açık enflatun mu diyeyim? O yüz günlük hareketli ortalama. Şu bakın şurada turuncu olan gelmiş, tekrar kesmiş. elli günlük hareketli ortalama. Kırmızı olan da en üstteki yirmi günlük hareketli ortalama arkadaşlar. Bu dört çizgiyi takip ediyorum. Bu hareketli ortalamalara özellikle iki yüz günlüğe yaklaştık, yaklaştıysa o hisse alım noktasındadır. Nasıl karar verdiğimi, yükselecek hissenin nasıl, nereden yükseleceğini aslında buradan görebiliriz. Şöyle bir geçmişe bakalım. Bakın. Şişecam iki yüz günlük hareketli ortalamaya ne kadar sürede değmiş arkadaşlar.
Şurayı görüyorsunuz değil mi? Bakın. Şurası değmiş, tamam. Seçim öncesi şurası hatırladığımız kadarıyla değil mi? Evet. Şurası çok yaklaşmış. bir Mart iki bin yirmi iki arkadaşlar. Yani bundan nereden baksanız bir seneden fazla geçmiş. Yani bir sene önce ancak iki yüz günlük hareketli ortalamaya yaklaşabilmiş Şişecam. Bakın şöyle büyütüyoruz. Evet. yüz günlüğün birazcık altına sarkmış. Daha geriye gidelim. Daha çok geriye gidelim. Bakın yüz günlük hareketli ortalamanın üzerinde gitmiş gelmiş. Tekrar yüz günlük. Daha fazla geriye gidelim. Bak şurası. Burada ne olmuş? yirmi iki Mart iki bin yirmi bir. Bakın arkadaşlar. İşte hani yedek akçemizi biriktirdik. Şişecam alacağız. Bunu kafaya koyduk. Yükselecek hisseyi işte burada. iki yüz günlük hareketli ortalamada buluruz. Şuraya kadar düşmüş hisse bakın altı lira on beş kuruştan bir iki ay, bir iki gün içinde, bir iki hafta içinde belki de tekrar yedi buçuk liralara kadar yükselmiş arkadaşlar. Nereden düşmüş? Yine yedi buçuk liralardan düşmüş. Ama geleceğini görüyorsunuz. sekiz lira var şurada. Şurası sekiz yetmiş ve güzel bir rally başlangıcı on yedi liralara kadar yükselmiş. Şuradan devam etmiş. Bakın hep elli günlük, yüz günlük, yirmi günlük hareketli ortalamanın etrafında gezinmiş Şişecam. Yani çok seyrek görünmüş iki yüz günlük hareketli ortalamaya geldiği. İşte ben yükselecek hisseyi böyle buluyorum. Ha diyeceksiniz ki ya tamam senin takip ettiğin hisseler var. Sen bu takip ettiğin hisseleri ezbere biliyorsun zaten. Evet arkadaşlar. Gidip de hani biz size sepet yapın diyoruz, doğru. Riski paylaştırın diyoruz, doğru. Ama gidip de öyle yirmi otuz tane hisse almanıza gerek yok ki. üç dört tane beş tane hisseyi seçin, beğenin. Deyin ki ya ben bu Ford'u çok beğeniyorum. Ford arabalarını çok beğeniyorum. Ford'un satışları çok güzel. Türkiye'deki üretimi ihracata gidiyor. Çok güzel. Ben Ford biriktireceğim deyin. Ford'un şu grafiğini inanın bana aylar içinde ezberlersiniz. Ezberlediğinizde de yükselecek hisseyi iki yüz günlük hareketli ortalamaya ya da yüz günlük hareketli ortalamaya değdiği zaman yedek akçenizle alım yaparsınız ve yükselişi izlersiniz arkadaşlar. Bu sadece bu bizim takip ettiğimiz hisseler için geçerli değil. Mesela Türk Traktör görüyorsunuz. Pek mesela hiç böyle Ereğli Demir Çelik, bakın şu grafiği görüyorsunuz değil mi? Hani diyeceksiniz ki ya iki yüz günlüğün de altına sarkmış, geri çıkmış, geri sarkmış, geri. İşte arkadaşlar bakın geri çıkmayı bu amaçlamış kendine hisse. Geri çıkacak bu. Bunun kurtuluşu yok. iki yüz günlük ortalamanın üzerine atacak kendini. Bakın şuraya bakın. yüz günlük ortalama, elli günlük, iki yüz günlükten geri yükselmiş. Daha geçmişine gidelim.
Bakın şurada iki yüz günlük ortalamaya değmiş. Ekim iki bin yirmi bir. Bakın yüz günlükten geri dönmüş. Geçmişinde daha çok vardır iki yüz günlük hareketli ortalamaya değdi ama şöyle bir baktığınızda, uzaktan baktığınızda hemen hemen altı ayda bir, sekiz ayda bir, on ayda bir bir kriz durumu oluşuyor. Avrupa'da bir resesyon oluyor. Demir fiyatlarında bir değişiklik oluyor. Ondan sonra iki yüz günlük ortalamaya kadar düşüyor. Hatta altına da sarkıyor. İşte o zaman biz yedek akçemizde yükselecek hisseyi bulmuşuz demektir. Pegasus Hava Yolları. Görüyorsunuz. Şu iki yüz günlük hareketli ortalamamız. Şu yuvarlağı gap boşluğu için çizdik sanırım. Bakın değmemiş bile iki yüz günlük hareketli ortalamaya. Ne zaman değdi? En son hatırladığım kadarıyla pandemi sürecinde havayolu şirketleri bir hayli düşmüştü. Şurada değmiş. Bakın sekiz Mart yirmi iki. Şurası sanırım pandemi süreci. Bakın Ağustos yirmi bir. Şurada değmiş. Nisan yirmi bir. Şurada çok altına sarkmış. Kasım yirmi. Bakın bakın. O işte burası. Bakın. Şelale düşüşünü görüyorsunuz arkadaşlar. yirmi iki liralara kadar düşmüş Mart yirmide. seksen yedi liradan yirmi iki liraya düşmüş arkadaşlar. Siz olsanız ne yaparsınız? Yükselecek hisse diye düştükçe alır mısınız? Yani yoksa seksen yedi liradan vay efendim benim hissem nasıl düştü, vay efendim borsa kumardır. Şimdi kaç lira arkadaşlar? Şuraya bakın, bakın şurayı görüyorsunuz değil mi? Benim fotoğrafımın üstüne mi geliyor videomun? yedi yüz on iki T L arkadaşlar şu an. seksen liradan yirmi liraya düşen hisse şu an yedi yüz on iki T L. Ha diyorsunuz ki kendi adınıza şimdi konuşuyorsunuz. Ya işte dolar şu kadar oldu, ev fiyatları bu kadar oldu, araba fiyatları bu kadar oldu. Arkadaşlar benim o zaman param yoktu ki zaten, toplu param. Zaten ben ay başından ay başına beş yüz liralık, üç yüz liralık, bin liralık alım yapıyordum. beş yüz liralık, üç yüz liralık, bin liralık alımla bana kim ev verir, kim araba verir? O yüzden her zaman söylüyoruz, kademeli biriktirmek önemlidir. Kademeli biriktirdiğiniz zaman şu düşüşü inanın fark etmezsiniz bile. Çünkü bundan üç yıl sonra hisseniz yedi yüz T L olduğu zaman böyle bir mazi diye yad edersiniz onu. Vay be, ben şu hisseyi biriktiriyordum da seksen liradan yirmi liraya gelmişti ama şimdi geldi yedi yüz liraya dersiniz. Ha tabii ki yedek akçeniz varsa şu yirmi liradayken saldıracaksınız buna. Yani bunun başka bir yolu yok. İşte dersiniz ki yükselecek hisse burada. Şimdi geldiğimiz noktada borsa tarihi zirvesinde.
Ne yapacağız? Arkadaşlar şu an hiçbir şey yapmayacaksınız. Ekranımız niye böyle oldu? Şu an borsaya uzaktan seyretme zamanı. Bakın. Eğer uzun vadeciyseniz, eğer kademeli alımlara devam ediyorsanız şu an vay efendim borsa çok yükseldi, yarın öbür gün bir kriz çıkar, borsa düşer, ben şuradan kar satışı yapayım, burada şöyle, yatırım tavsiyesi değildir. Ama bizim yatırım mentalitemiz bu değil arkadaşlar. Bizim yatırım mentalitemiz, biz yedek akçemizi biriktiririz. Borsa düştüğü zaman, bir kriz olduğu zaman yedek akçemizle alım yaparız ya da ay başında maaşımızın yüzde onuyla on beşiyle mesela fiyata bakmaksızın biriktirdiğimiz hisselerden şak diye alım yaparız. Batırel mi söylüyordu öyle on milyon dolar şak satarız, şak satarız. Biz de şak alırız, şak alırız arkadaşlar. Yani bunu ancak bu şekilde bu alım fırsatlarını, hani iki yüz günlük ortalamanın altına sarkan alım fırsatlarını yedek akçemizle yaparız. Aylık alımlarımızı fiyata bakmaksızın beğendiğimiz hissede T A V Havalimanlarında, Hektaş'ta, Astor'da fiyata bakmaksızın alımlarımıza devam ederiz. Tabii ki şunu söylemek istiyorum sadece, eğer kendinize bir portföy oluşturuyorsanız, bir sepet yapıyorsanız, bu sepetinizde benim nacizane fikrim, nacizane düşüncem arkadaşlar, örnek veriyorum beş tane hisse biriktiriyorsanız, elli bin liranız varsa her birinden onar bin liralık olsun. Alış maliyetiniz. Karınız, örnek veriyorum, birinci hissede karınız yüzde on beş arttıysa bir sonraki alımlarınızı artmayan hisselerinize yapın. Artan hisselerinize fazla alım yapmayın. Yine yapın. Ama mesela kademeli alımlarda artmayan hisselerinize yüklenmeye devam edin. Ve örnek veriyorum, aradan altı ay geçti. Örnek veriyorum elli bin liranız oldu seksen bin lira mesela. seksen bin lirayı beşe bölün. O beş hisseye yine dağıtmaya çalışın. Birisi çok mu yükseldi? Örnek veriyorum, şişe cam biriktiriyorsunuz. Çok yükseldi şişe cam. Şişe camdan mesela beş bin liralık satın. Yükselmeyen hisseye, az yükselen hisseye ekleme yapın. Yani sürekli olarak o sizin portföyünüz sürekli olarak beşe bölünsün. Yani ya alış gideriniz beşe bölünsün. Yani on bin liralık şişe aldıysanız mesela diğerinden de on bin liralık, diğerinden de on bin liralık diye bölün. Ya da piyasa değerinizi beşe bölün. Ona siz karar verin. Yani benim nacizane fikrim bu şekilde. Uzun vade yatırım yapıyorsanız, çocuklarımıza miras bırakmayı düşünüyorsak sat tuşunu unutalım arkadaşlar. Alım fırsatlarını değerlendirelim. Yükselecek hisseyi bulmak için hareketli ortalamalara güvenelim. Mesela T A V Havalimanları Görüyorsunuz hareketli ortalamalardan ne kadar fazla uzaklaşmış. Bakın iki yüz günlük ortalaması yetmiş liralarda, yetmiş sekiz liralarda, şu an hissenin değeri yüz dokuz lira. Şimdi benim elime para geçse direkt şak diye tam havalimanları almama gerek yok ki. Beklerim. Bir şey olacak diye beklerim. Ya da ne bileyim turizm sezonunun bitmesini beklerim. Ya da ne bileyim T A V yerine başka bir hisseye alış girerim. Mesela Turkcell. Turkcell de bir hayli yükselmiş. Mesela Vesbe. Vestel Beyaz Eşya. Yani nispeten aslında diğerlerine göre Vestel Beyaz Eşya aşağıda kaldı. Niye diyeceksiniz? Avrupa'daki resesyondan dolayı ihracat oranı sanıyorum dolardan kaynaklı biraz düşüş oldu. Bugünlerde tekrar yükselişe geçti. Bu resesyon düzelecek diye düşünüyoruz. İhracattaki özellikle Ford, Vesbe bu gibi şirketlerin sıkıntısı da geçecek diye düşünüyoruz arkadaşlar. Yükselecek hisseyi ben bu şekilde buluyorum. Nacizane yatırım tavsiyesi değildir. Dediğimiz gibi portföyünüzü beş altı hisseye, yedi hisseye bölebilirsiniz. Bütün paranızı tek hisseye ya da iki hisseye yatırmayın arkadaşlar. bir iki sürpriz olmak kaydıyla olabilir ama dört beş tane kademeli güzel alımlarla güzel kaliteli şirketler biriktirin arkadaşlar. Umarım yardımcı oluruz. Umarız bu hafta halka arzlardan da güzel dağıtımlar olur. Bunlar hakkında bilgiler vermeye devam edeceğiz. Yorumlarınızı bekliyoruz arkadaşlar. Aşağıdaki yorum bölümünden sorularınızı da bizle paylaşabilirsiniz. Düşüncelerinizi de, isteklerinizi de ne söylemek istiyorsanız bizlerle paylaşabilirsiniz arkadaşlar. Tekrar görüşeceğiz. İyi akşamlar tekrardan.